Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda Dolar T L kurunu inceleyeceğiz. Dolar T L kuruna geçmeden önce e, dolar endeksine biraz bakalım. Dolar endeksindeki hareketler ne durumda? Sizlerle birlikte bunu burada bulmaya çalışalım. Özellikle dolar endeksine baktığımız zaman A B D tarım dışı istihdam verilerinin düşük gelmesiyle birlikte dolar endeksi de euro ve sterline karşı değer kaybını sürdürdü arkadaşlar. E, dolar endeksi şu an itibariyle baktığımız zaman hemen hemen dip seviyeden geçen aşağı yönlü trend çizgisinin tam üzerinde tutunmaya çalışıyor. E, ben dolar endeksinin ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günler içerisinde buradan tekrardan bir tepki alıp yukarıya yönlü e, hareketlerini doksan bir dolarlar seviyesine doğru tekrardan e, doksan bir puan seviyelerine doğru tekrardan yukarı çevirmesi e, yönündeki beklentilerimi hala korumaktayım arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki ay itibariyle A B D verilerinde de, işsizlik verilerinde, e, saatlik verilerde yukarı yönlü bir hareketin tekrardan başlayacağı yönündeki e, düşüncelerim devam etmekte. Dünya gelişen e, para birimleri <clears throat> üzerinde de e, baskı oluşturan dolar endeksi maalesef e, T L karşısında bu baskısını gösteremiyor. Bizim e, T L'miz diğer gelişen ülke birimlerine karşı e, istenilen, beklenilen düşüşü gerçekleştiremedi. Bütün bunların neticesinde dolar T L kuru e, grafiğine dönecek olursak da arkadaşlar, dolar T L kurunda bizlerin şöyle bir yakından takip ettiğimiz dört saatlik grafiğimiz mevcuttu. Bu grafik üzerinde e, hareketler şu an yukarı çıkan, yükselen trend çizgimizin e, dip kısmına yakın seviyelerde seyretmekte. Bizler şuradaki oluşumu uzun zamandır sizlerle birlikte zaten takipteyiz. E, şuradaki yükselen üçgen hareketi, buradaki hareket e, zaman içerisinde hem dip hem de e, tepe seviyelerine doğru yükselip çıkışlar, inişler gösterecektir arkadaşlar. Bu da gayet normaldir. Dolar T L kurunda özellikle <clears throat> benim beklentim olan sekiz on dokuz altında bir kapanış görmedikçe hem e, şu an itibariyle e, ben aşağı yönlü dolar T L'de bir beklentim olmadığı yönündeki düşüncemi hala korumaktayım ve e, dolar T L'nin bir Euro T L ve Sterlin T L gibi e, yukarılardaki zirveleri henüz görmediği, test etmediği düşüncesindeyim. Bana göre dolar T L'nin e, kısa zamanda yukarıda test etmesi gereken e, bir sekiz elli sekiz direnç bölgesi olması gerekli. Tabii bunun için dolar T L kurunda hangi seviyelerin geçilmesi lazım? Sizlerle birlikte bu videoda gelin bunları teknik analiz yöntemini kullanarak bulmaya çalışalım. dört saatlikte dediğim gibi baktığımız zaman aşağıdan geçen e, kuvvetli önemli destek bölgemiz sekiz on dokuz. Bu bölge altında kapanış görmedikçe hala yukarıdaki sekiz elli sekiz beklenti yerimiz dolar T L kurunda kendini korumakta arkadaşlar ve göstermekte. Günlük baza dolar T L kurunu geçirdiğimiz zaman da altta baktığımız E M A desteğimiz e, hala sekiz on dokuz seviyesinde e, kendine yer bulmakta. Bizler için önemli olan yukarıda e, kısada takip etmemiz gereken bir sekiz yirmi beş bölgesi e, dolar T L kurunda önemli arkadaşlar. Bu sekiz yirmi beş seviyesi kısadaki özellikle e, takip eden, alsat yapan arkadaşlar için önemli bir bölge. E, sizler dolar T L kurunda ortadan geçen sekiz yirmi beş üzerinde günlükte kısa vadede e, bu kapanışların gelip gelemeyeceğini takip edin arkadaşlar. sekiz yirmi beş üzerinde kaldıkça e, dolar T L kurunda sekiz otuz dört e, aralığı önemli bir aralık olacak. Özellikle haftalık kapanışlarda gene bizler için sekiz yirmi beş e, seviyesi bu hafta itibariyle önemli. E, bu seviye üzerinde kalır. sekiz otuz dört seviyesine doğru da e, kendini atan bir dolar T L kuru görmemiz halinde dolar T L kurunda ilk etapta sekiz kırk dokuz ve onun üzerinde de ana hedef bölgemiz olan sekiz elli sekiz hedef bölgesine doğru giden bir dolar T L kuru hala gündemimizde olacak arkadaşlar. Dolar T L kurunu haftalıktaki grafikte toparlayacak olursak da şöyle hemen haftalık grafiğini açalım. Grafiğimizi de biraz büyütelim. Buradaki e, geniş perspektiften baktığımız zaman da arkadaşlar dolar T L kurundaki daha uzun vadeli e, çanak oluşumunun sekiz elli sekiz seviyelerinde tepe yapıp e, buradan kısa bir dönüş şeklinde kulp oluşturma sürecine girmesi de gayet normal. O yüzden e, bizler için sekiz on dokuz seviyesi önemli diyoruz arkadaşlar. Buradaki sekiz on dokuz altında bir kırılım yaşamadığımız ve görmediğimiz müddetçe e, dolar T L kurunda bizler için e, sekiz yirmi beş önemli bir direnç. Onun üzerinde gene sekiz otuz bir, sekiz kırk iki sekiz kırk sekiz ve sekiz elli sekiz ana hedef bölgesine doğru gidecek süreçteki önemli direnç noktalarımızda tabloda göstereyim, gösterdiğim direnç noktaları olacaktır arkadaşlar. Ee, ben dolar T L kurunda alım satım yapmış olsam sekiz on dokuz kırılmadığı müddetçe yukarıda sekiz elli sekiz ana hedef bölgesini beklerim. Unutulmaması gereken bir noktada gene e, arkadaşlar destekler alım yönlü, dirençler de satış yönlü değerlendirilir her zaman. Alım yapacak olanlar için e, yatırım tavsiyesi olmamak bir eğitim babında konuşma olarak nitelendirirsek bu işi e, mutlaka destekler beklenmeli. Yukarı yönlü sert hareketlerde eğer alt desteklerden alım yakalanamamışsa pozisyonları e, T L'de kalıp beklenmesi daha uygun olacaktır. Tabii geçmişten alım yapan arkadaşlar için bu söylediklerimiz geçerli değil. Daha uzun vadeli alım bekleyen arkadaşlar için de sekiz elli sekiz e, hedef bölgesi şu an itibariyle beklenmesi gereken önemli seviye. Daha uzun bazdaki arkadaşlar için sekiz elli sekiz seviyesi önemli bir seviye. Şöyle uzun bazdaki arkadaşlar için e, bir grafik çalışması yapacak olursak dolar T L kuru için şurası sekiz elli sekiz haftalık bazda. Onun altında bizler için hangi seviye önemli olabilir? Şurada bir sekiz kırk dokuz seviyesi. sekiz kırk dokuz altında gene önemli bir seviye sekiz yirmi beş ve sekiz on dokuz. Evet, bizler için e, sekiz elli sekiz serüvenine gidecek e, öngörülerimiz dahilinde bir dolar T L kurunun e, tabloda gösterdiğim şekilde sekiz on dokuz altında kapanış yapmadıkça yukarı yönlü hareketleri e, ikişer günlük kapanışlar şeklinde e, dirençler yönüyle takip edilebilir. Alışlarda da gene e, verdiğimiz seviyeler dikkatli bir şekilde destek bölgeleri e, ve stop bölgesi kontrol edilerek e, sizler tarafından takipte kalınabilir. E, daha kısa bazlı işlem yapan arkadaşlar için ise arkadaşlar e, şu şekilde yapabiliriz. sekiz kırk dokuz Forexçiler için ve kısa alsatçılar için sekiz kırk iki, sekiz otuz bir, e, aşağıda gene bir sekiz yirmi beş ve sekiz on dokuz. Evet, bu seviyeler arkadaşlar al veya sat şeklinde değerlendirilebilir önemli seviyeler. Forex'te işlem yapan arkadaşlar e, bu şekilde günlük kapanışlara göre veya destek direnç kırılımlarına göre e, kendilerine pozlar, V I O P'teki arkadaşlar kendilerine e, poz işlemler açabilirler. Evet sevgili dostlarım, dolar T L ile ilgili e, ayırdığımız bu video inşallah hoşunuza gitmiştir. Gerek güncel gerek haftalık olarak takip edeceğiniz e, bu tabloları da bir yerlere not alırsanız veya grafik üzerlerinize işlerseniz e, bunları takip etmeniz sizler açısından da daha kolay olacak ve sizlere ne kadar faydalı olduğunu e, daha iyi anlayacaksınız. Ben Başkan otuz beş olarak hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmamış arkadaşları mutlaka kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.